Arkadaşlar uzun süreden uzun süre sonra arkadaşlar e, sizlerle üç tane arkadaşlar eski oyun oynayacağız Android'deki. E, App Store'da var mı bu oyunlar bilmiyorum ama gene de bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakabilirim. Bakacağım. İlk oyunumuz arkadaşlar Tank Hero. Tanklarla birlikte savaşıyorsunuz. Bunun zor şeyleri de var. Böyle bölümleri var işte. Ya ben bunu hiç oynamamışım. Survival'a girelim. Girelim.
Three, two, one.
Ana. Evet, vallahi kasmadı, öldük. Yeşil olan arkadaşlar bu arada. Bir el daha oynayıp diğer oyuna geçeceğim.
Three, two, one.
Şöyle bir yapıyorum ben ilk önce. En güçlüsü siyah, şu kırmızı, bir de şuradaki şu, şu, bir de şu siyah. O yüzden ilk önce şuna saldıracağım. Tamam, aldık. Sıkıntı yok. Oraya saldı. Allah Allah. Şimdi dediğim gibi çok üç tane atıyor. üç tane de canımız var arkadaşlar. Şimdi diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, e, bu da ikinci oyunumuz. Öyle bir oyun arkadaşlar. Burada böyle yerleri seçebiliyorsunuz. Mavi renkli ne işte zorlukları var. Ben mavi olacağım. Süreli multiplayer U S S P yani şeyle Android ile oynayacağım. Hostings falan, bu müzik falan işte onlar. Ellemenize gerek yok, eğer videodaysanız seslerini, müziklerini falan kısabilirsiniz. Şimdi hemen Şimdi arkadaşlar burada yeşil ve şey var, kırmızı zar. Zar değil, ne, ne bileyim piyon. Şurada da arkadaşlar sağda da şöyle gördüğünüz gibi elimde oynatıyorum şu anda. Şey var. Zar. Evet arkadaşlar, buna dokunuyoruz. Kaç geldiyse beş geldi, o kadar ilerliyoruz. Bu merdivenlerin başına gelirse bizi oraya atıyor. Bu yılanlara gelirse ağzına, ağzından da kuyruğunu atıyor. Ve oynayış kötü yani, beğenmediğim bir oyun.
Şimdi şunu biraz çekelim. Bir tane daha atalım bakalım. O adam bizim önümüzde ilk bitiren arkadaşını kazanıyor. Böyle hızlı hızlı oynamanız gerek. Allah. Arkadaşlar bu arada arada mikrofonu tutuyor olabilirim. Kusura bakmayın. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz daha öne çıktık. İnşallah kafaya gelmez ya. Kaç? iki Allah. Bir zannettim. Korkuyordum. Oo iyi. Atsana. Evet. Güzel. Şu büyük yılana gelmeyeyim de ne olursa olsun ya. Oh Allah'a şükür. Hadi bakalım. En büyük yılan şu turuncu yılan. Bir zamandan sonra çok sekiyor. Zar. Hayır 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 ya. Üf, yapma be. Çok uğraştım ben oraya. Ya üf, çıktı adam işte ya. Yenildik. Bizim onun başına gelmemiz lazımdı. Yenildik. Hiçbir umut yok. Bir o yılanın ağzına takılırsa. Bu bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Bu da oyun zaman geçirmek için de feribotta falan. Güzel bir şey. Abi bu ne? Bak. Bak değil abi canım. Oh be, Allah'a şükür. Yes be, işte bu be. Hayır gelme oraya, gelme sakın sakın. Oh. Büyük merdivene geliyor zannettim. Bir an korktum. Yes. Geçtim oraya Allah'a şükür.
Şundan nefret ediyorum. Hayır. Arkadaşlar bu oyun bitmez. Şimdi diğer üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu da herkesin bilmiş olduğu, yani yani çoğunuzun bilmiş olduğu bir oyun. Bounce diye top oyunu arkadaşlar. Eski telefonlarda var. Marka vermeyeyim şimdi. Eski telefonlarda olan efsane bir oyun. Birinci bölüm falan geçtim ben çünkü altıdan devam edeceğim şimdi. Şu B'leri almaya çalışıyorsunuz. Bunda daha farklı kontrolleri. Nokta yani değdiğinizde zıplıyor. Bir de çok, neden şimdi çok kasıyor videoda diye herhalde. Gene söyleyeyim arkadaşlar, mikrofonu kapatıyor olabilirim. Abi çık. Şöyle hop hop hop, tamam. Hayır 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 hayır. Üç tane canınız var bu arada. Bu değişti mi bilmiyorum çünkü ne zamandır o eski telefonda oynamıyorum. Hayır. Dur. Tık yapacağım mı? Tamam. Şunu alıyoruz. Tık tık. Tamam. Zıpla abi şuradan. Bir daha da zıpla. Lan hayır hayır, aşağı in aşağı. Dur in. Çık al. Bunu almanız gerekiyor arkadaşlar, yoksa leveli geçemiyorsunuz. Yani geçeceğiniz kapı açılmıyor. Bu daha farklı arkadaşlar bu arada. Diğeri suyun içinde muyun içinde falan gidiyordum. Bunda öyle bir şey yok herhalde. Çünkü daha altıncı bölümdeyim. Ve bu ana kadar öyle bir şeyle karşılaşmadım ben. Yoktur. Yani dediğim gibi daha altıncı bölümdeyim. Bölüm Allah konuşamadım. Bölümdeyim. Allah. Yapma be. Son şans. Hadi bakalım. Videomuz dokuz dakika olmuş daha. İyi. Abi dur. Gitme oraya ya. Çık. Çık artık yeter.
Evet arkadaşlar. Ne yapalım, geçemedik, kendimizi öldüreceğiz. Yoksa çıkılmıyor. Oyundan böyle bir kötülük var. Öleceksin, öyle çıkacağım. Şimdi çıkalım oyundan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzu teşekkür, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.